10 bin dolar sorusunun cevabı bir şekilde çıkacak ve o çıkacak cevap iktidarın zaten var olan krizini daha da derinleştirecek ve iktidarın içindeki ve çevresindeki iktidar savaşlarının boyutlarını gözler önüne serecek ve bu savaşların daha da kızışmasına çok ciddi bir şekilde neden olacak. Sonuç olarak bütün bunlar bize şunu gösteriyor, burada tükenen, her geçen gün tükenen, cevap vermeye çalıştıkça zorlanan, soru soran, sorduğu soru elinde kalan bir iktidar söz konusu ve bu iktidarın durumu hiç iç açıcı değil ama sorun şurada, iktidarın durumunun iç açıcı olmaması sadece onların meselesi değil tüm Türklerin meselesi çünkü bütün bunlardan doğrudan doğruya Türkiye etkileniyor örneğin cumhurbaşkanı erdoğan'ın dün gece söylediği merkez bankası başkanımı aradım ve ona faizleri indir dedim dediğinde faizler inmiyor ama dolar yükseliyor döviz kurları yükseliyor ve bu Türkiye'nin döviz temelli borçlanmasının, kur temelli borçlanmasının katlanmasına yol açıyor. Ve bu paraları da tabii biz e, üzerinden geçmediğimiz köprülerin ya da gitmediğimiz hastanelerin vesaireleri paraları olarak yeni yeni artan lüks tüketim ya da e, yeni vergiler ya da doğalgaz e, fiyatları vesaire olarak bizler özellikle de e, bordrolu çalışanlar, çalışanlar özellikle bunu finanse ediyor. Kötü yönetimin finansmanını e, gereksiz soruların ya da gerekli soruların cevaplanamamasının bedeli sonuç olarak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının sırtına yükleniyor. Böyle bir e, garip bir kısır döngü içerisindeyiz.